Evet, herkese yeniden merhaba. Ee, şimdi e, biraz önceki run'da e, son boss'a geçerken, daha doğrusu son boss'ta biraz ilerledim, daha sonra çaldı ama e, telefon çaldı. Telefon çaldığı için de ben run'ı arada kestim. Yani böyle abuk subuk bir şey oldu. O yüzden e, iki video halinde atacağım. Bunu e, ilk video dokuza kadar, ikinci video dokuz şeklinde olacak. Ee, şimdi dersiniz geçelim içeri. <clears throat> Şimdi e, ilk sekiz level'da neyi önce kestiğimi, neyi sonra kestiğimi, neye nasıl tepki verdiğimi dikkatli izlerseniz e, zaten hiçbir sıkıntı çekmeden o ilk e, sekiz stage'i, sekiz, sekiz level'ı düzeltiyorum, rahatlıkla geçersiniz. E, bu da şimdi dokuz oluyor. E, şimdi bir de oyuna yeni açtım oyunu. Ekstra bir takılmalar. Evet, burada e, önemli olan e, nokta bu gold e, hayaletleri, yani altın renkli hayaletleri e, düzgünce toplamakta. Şimdi mesela toplayamadım. Bunu da görmüş oldunuz. Şimdi ne oluyor bunu toplayamayınca? Bunların üç tanesi e, bir e, mobda stacklenirse direkt otomatik olarak sizi wipe'latıyor e, arena. E, yalnız bunların üç tanesinin burada stacklenme ihtimali yok. Ama bir tanesini bile alsan mob güçleniyor. Ve mob güçlenince e, sizin onu kesmeniz zorlaşıyor vesaire. Şimdi burada e, buradaki bu Dead Rot e, bu stage'in baş belası. Dolayısıyla e, bu Dead Rot'u e, bir an önce sıyırmak gerekiyor. Bir an önce aradan çıkarmak gerekiyor. Ve şu şeyleri görüyorsunuz. E, bir sinerji çıkıyor. Bu sinerjiyi kullandığınız zaman etraftaki herkes, her şey yere çöküyor. Ama sinerjiyi lazım olduğunda kullanmak lazım. Sinerjiyi süresini add-on'dan görebilirsiniz ama süresini de uzatabiliyorsunuz aynı zamanda sinerjinin tekrar alarak e, hayaleti. Dolayısıyla hani böyle special moblar, yani Dead Rot veya Ogrim gibi moblar ya da ne bileyim boss geldiğinde bakın buna böyle basarsanız bunlar çöküyor. Hem bunlar e, bu şekilde hareketsiz kalıyorlar. E, ekstradan da fazladan damage yiyorlar yere çöktüklerinde. Bunu da belirteyim. Yani sizin işinizi oldukça kolaylaştıracak bir şey oluyor sonuç olarak.
Evet, burada da dediğim gibi e, bu özel yaratıklar e, işin gıcık kısmını oluşturuyor. Bunları e, hemen sıyırmak gerekiyor ki mesela bu oldukça sinir bozucudur. Bunun dışında okçulara dikkat edeceksiniz. Hani her zaman söylediğimiz gibi, söylediğim gibi e, okçulara dikkat edeceksiniz. Okçulara da dikkat ederseniz zaten bir sıkıntı kalmayacak. Okçular çünkü charge'lıyorlar. Hani e, kırmızı oluyor elleri ve fokus attıklarında tek yemenize neden oluyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi fokus atmaya başlıyor. Bunu interruptlarsanız, Crushing Shock'la interruptlarsanız ya da gidip manuel olarak interruptlarsanız bu fokusunu kaybediyor arkadaşlar. Bu da ilk boss'umsumuz e, ama çok da cırt bir şey yani. Bir alta yarar bir şey değil. Evet, şimdi e, kullanıyorum yeniden. Ogrim'i indirelim. Şişko'yu. Sonra şunu indirelim. Yenisini alalım. Evet, burada şeyi düzgün yenilerseniz, yani e, kalkanı düzgün yenilerseniz bu Deadrot'un bir zorluğu yok. Deadrot ölüyor. Yani öyle ahım şahım ölmeyen bir şey değil. Ama tabii kalkanı düzgün yenilemek bayağı bir önemli. Bu arada benim Overload full charge'a girdi. Ben biraz şunu kullanarak e, Magicka doldurayım. Burada da bu e, mage'ler geliyorlar ve mage'ler e, ortada bir ritüel yaparak bir boss çağırıyorlar. Eğer doğru bir şekilde bunları e, keserseniz bunlar ritüeli başlatamıyorlar ve boss da gelmiyor. Yani bu stage'i e, boss'suz geçebilirsiniz. Uzun lafın kısası. E, şurada bir patlatalım.
Bu stage'i çok rahat bir şekilde boss'suz da dolayısıyla geçebilirsiniz. Ama düzgün bir şekilde bunları kesmek önemli. Evet, bak kesemiyorum. Neredeyse keserim. Evet, Ogrim geldi. Ama Ogrim'e vurmuyoruz. Buranın temel şeyi de bu. Ogrim'e vurmayıp önce şunları sıyırıyoruz. Ne zaman ki e, şeye geçtik, o zaman bunlara vurabiliriz. Gördüğünüz gibi boss gelmedi ama burada bir de boss gelme durumu var. Ee, e şimdi burada Overload'a gireceğim. Önce şunu keseceğiz. Sonra bunu keseceğiz. Sonra şunu al alamadık. Alacağız. Evet. Şimdi Ash geldi. Çok basit bir şekilde Ash'e nükliyorum. Ash'e nüklüyoruz. Yani burada tabi Sorcerer olmanın avantajı olarak ben buna hayvan gibi nüklüyorum. Evet, öldü. Bunu interruptladım. Overload'dan çıktım çünkü bana Overload lazım olacak. Ve bunu da kullanmıyorum şimdilik. Bu stage'den, yani bu stage'den sonra e, Ash, Ash Titan stage'inden sonra artık e, şey yok zaten. Bunu e, kullanmanıza izin vermeyecek. Yani boss'un iki phase'i var. Bir e, yukarıdan indiğimiz zamanki phase'i. Bir de yukarı çıkmadan önceki phase'i var. Dolayısıyla yukarıdan, yani yukarı çıkmadan önceki phase'inde bunları kullanmaya izin vermeyeceği için sıfırlıyor. Dolayısıyla hani kullanmayıp oraya bekletme gibi bir ihtimal yok. O yüzden e, bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Evet. Şimdi de <clears throat> boss fight geçiyoruz. Boss fight'ta dikkat etmemiz gereken ilk şey bu boss'un e, şu anda e, yani bize vurmadan önce şöyle gerilip bir vuracak. Evet, vuruyor. Evet. Şurada. Evet, şimdi de şuraya gitti. Tamam. Şimdi boss'la olan mevzumuz bitti. Şimdi Dead Rot'umuz geldi. Bir Dead Rot'a nükliyorum.
Boss'a iki tane atıyorum overload. Şimdi devam. Evet, boss'u yetmişe getirmemiz gerekiyor ya da yetmişin altına arkadaşlar. O zaman e, boss'un ilk evresi tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Artık boss'a vuramıyorum. Şunu kesip şunu da elektriğin yanında kesip yukarı çıkıyorum. Daha sonra yukarı çıkınca başlıyoruz. Burada roll dodge'u neden attığımı gördünüz herhalde. Gerilerek vurma zımbırtısını yaptı. Tamam, birini kestim. Şeyin arkasına geçtim. Çok burada da acele edecek bir şey yok. Sakin. Evet, bir roll dodge daha. İkinciyi kesip aşağı atlayacağım. Bir kez daha atacak burada. İkincisinde bir kez daha atıyor. Bir roll dodge daha. Evet, benim burayla olan işim bitti. Şimdi aşağı iniyorum. Yeniden yukarı çıkacağım sonra. Hemen bir dead rot'u kesiyorum şurada. Evet, şimdi bunu elektriğin yanında keseceğim. Ve yukarı yeniden çıkacağım. Yeniden overload'a geçtim. Bir kere takla attım. E, takla atma zamanıma dikkat edin. Yani hemen o elini çeker çekmez atmıyorum. E, biraz sonra atıyorum. Bunu da kırdık. Şimdi bizi aşağı atacak. Evet, aşağıda boss'la tekiz. Artık buradan sonra hayaletler geliyor. Hayaletleri alıyoruz ve tabi ne geliyor? Bir de şunlar geliyor. Şimdi bir gözümüzle gold hayaleti hep kesiyoruz. Çünkü çok önemli. Gold hayaletin boss'a gitmemesi önemli. Tabi aynı derecede bizim almamız da önemli. Evet, şimdi gördüm diğerini. Şunu interruptlamayı unutmayın. Şimdi Dead Rot gelecek. Ben patlatıyorum. Ve hemen Dead Rot'a nükliyorum. Evet, arkadan geleni alıyorum. Boss'a iki tane tıklatıyorum. Evet, koşuyorum. Arkasında bir tane daha aldık. Evet, interruptladık. Şey gördünüz hayaleti. Hemen hayaleti alıyorum. Dead Rot'u bekliyorum. Dead Rot geliyor. Patlatıyorum. Nükliyorum Dead Rot'a. Şeye nükliyorum. Hayalete gidiyorum.
Boss'a vuruyorum. Şimdi bir daha çöktüğünde artık boss'un işini bitireceğim. Deadrot, Medrot ya da yanındaki hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Hatta belki de çökmeden bitireceğim dedim ama yok. Evet, çöktürüyorum. Overload'uma geçtim. Çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Boss öldü. Ve stage bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu videoda böylelikle sonlandı. Bununla ilgili, yani Maelstorm Arena ile ilgili Sorcerer Build'i de vereceğim. Kolay gelsin. Hoşçakalın.